Merhaba, ben servis teknik uzmanı Fahri Yıldız. Bugün sizlere Fiat Yol Arkadaşım Connect cihazını tanıtacağız. Aracınıza taktığımız Connect cihazı ile birlikte telefonunuza indireceğiniz Play Store'dan ya da Apple Store'dan Fiat Yol Arkadaşım uygulamasını kurarak aracınızla bağlantı haline geçebilirsiniz. Uygulamayı açtıktan sonra aracın kapılarının açık kapalı olduğu bilgisi, kapalıysa kapı kilitlerini açabiliyoruz, kapıları kilitleyebiliyoruz, bagajı açabiliyoruz. Aracınızın şu anki konumunu görebiliyoruz. Park süresini, aracınıza şayet bir arıza oluşmuşsa arıza detayını, hız ve mesafe limitini ayarlayabiliyoruz. Aracınızın son yolculuğundaki aldığı sürüş puanlaması ve haritalar üzerindeki güzergahı görebiliyorsunuz. Aracınızın içerisindeki yakıt miktarı ve bu yakıtla tahmini kaç kilometre gidebileceğiniz, lastik basınç durumu, akü durumu, aracınızın toplam kilometresi, bakıma kalan kilometresi, garanti başlangıç tarihi ve aracınızın servis bakımlarından aldığı puanı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunların yanı sıra size özel tanımlanmış kampanyalar, servis randevusu alma, fiyat teklifi alma, aracınıza yapılan son işlemlerin içeriğini görme gibi özelliklerden faydalanabiliyorsunuz. Aracınızda herhangi bir uyarı lambası yandığında ilgili yanan uyarı lambasının üzerine tıklayarak arıza neye dair olduğu hakkında size fikirler vermekte. Aracınızı bakıma getirmeden önce ilgili periyodik bakım, mesela 40.000 bakıma getireceksiniz. 40.000 bakımın içerisine girerek aracınıza hangi parçaların değişeceğini, hangi parçaların kontrolden geçeceğini görebiliyorsunuz. Aracınızla kaza yapmanız durumunda şayet hava yastıkları açıldıysa müşteri ilgi merkezi bunu görerek sizi arayıp ambulans ihtiyacınız olup olmadığını soruyor. Şayet telefonunuza cevap veremiyorsanız konumunuzu belirleyip bulunduğunuz yere ambulans gönderiliyor. Eğer aracınız park yerinden herhangi bir çekici tarafından çekiliyorsa aracın çekilme bildirimi uygulama tarafından size bildirilecektir. Aracınızla bağınızı güçlendirmek istiyorsanız sizleri Marfi Otomotiv'e bekliyoruz.